Merhaba arkadaşlar.
Ben amca.
Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Bugün size patlamayan poşet deneyi yapacağız.
Evet.
Bunun için gerekli olan malzemelerimiz poşetimiz, çubuklarımız, su ve sulu boyamız. Normal suyla da yapabilirsiniz ama biz sulu boya koyup biraz renklendirmek istedik.
Bir suyu yok orada.
Evet, sulu boya koyacağız değil mi babacığım? Eliz bana yardım edecek. Poşetimizi suyu doldurduktan sonra Eliz çubukları poşetten geçirecek.
O.
Anlaştık mı Eliz'ciğim?
Tamam.
Tamam. Gel hadi bana yardım et. Poşetimizi açalım. Heyecanlı mısın Eliz bu arada?
Anlamıyorum.
Peki. İlk defa böyle bir deney yapacağız Eliz'le. Gel babacığım buradan tut. Gel hadi ayağa kalk, buradan tutman lazım. Suyumuzu açalım.
Elimi de
Tamam. Su biraz az oldu gibi, bakalım. Evet, su biraz az olmuş. Hemen koymayalım. Biraz daha su dolduracağız, tamam mı? Ondan sonra yapıyoruz Eliz'ciğim. Eliz bu arada kaç yaşındasın sen?
İkiyim.
2 yaşındasın değil mi?
Evet.
Evet. Şöyle devrilmesin.
Hadi yardım.
Bana yardım eder misin?
İsteyim.
Tamam.
Tamam.
Bekle. Evet. Tamam, yeter. Bu kadar suyumuz yeter Eliz. Bekleyelim. Şimdi renklendireceğiz bunu.
Tamam.
Sonra çubukları geçireceğiz, tamam mı? Şimdi bu şişemizi de koyalım buraya. Şimdi senden ne isteyeceğim? Senden istediğin rengi fırçayla bu suyun içine akıtmanı isteyeceğim. Hadi bakalım. Hangi rengi istiyorsun?
Tamam.
Onu buraya koyalım. Sen ayağa kalk. Gel ayağa kalk babacığım. Şimdi hangi renk istiyorsun? Onun içinde.
Bundan.
Tamam. Sür onu da. Şu yapalım. Getir şöyle. Fırçamızın ucunu yumuşatalım. Hadi. Getir bakalım. Bak gördün mü?
Bak oldu.
Al sen de yap. Evet arkadaşlar. Sulu boyamızda Eliz pembe rengi istedi. Şimdi suyumuz pembeleşti biraz. Poşetimizin ağzını kapatıyoruz. Lastiğim var. Lastiğimle beraber bağlayayım iyice. Sıkıca. Onların hepsini toplayız.
Topla dökülmesin, dağılmasın, tamam mı babacığım? Hadi gel. Şimdi şişe geçireceksin.
Ne? Ben sesimi sesimi.
Gel bakalım yanıma. Şimdi Eliz bütün çubukları poşetin içinden geçirecek. Bu tarafa gelmen lazım. Evet arkadaşlar, suyumuz hazır. Buraya gelirsem geçirebilirsin. Ama hepsini dağıtmışsın Eliz. Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için. Gel hadi otur yanıma. Evet arkadaşlar, deneyimize başlıyoruz. Şimdi Eliz hadi bakalım. İlk çubuğumuzu geçirelim. Şimdi bunu geçireceğiz ve su akmayacak. Evet.
Evet, oldu.
Oldu değil mi?
Nasıl da?
Diğer çubuğumuzu da geçirelim. Evet, bu da oldu. Hiç su damlamıyor, gördün mü Eliz? Güzel bir deney değil mi?
Evet, güzel bir şey.
Dur, ters oldu. Buradan tut babacığım. Evet.
Oldu.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar çubuklarımızı geçirdik ve hala hiçbir su akmadı. Hadi bakalım, tut bunları da. Bir tane de ben yapayım. Bir tane de buradan yapıyorum. Hadi seninle beraber yapalım. Deneyimizin sonuna geldik. Güzel bir deney oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hayır.